Şöyle, ilk dönemim yani beşinci sınıfın sonundaki aslında TUS çalıştığımı zannettiğim dönem olarak isimlendirirdim. Tuskonsept'e başladıktan sonraki sürece kadar. Ondan sonraki dönemim ikinci dönem. Ona gereksiz bir özgüven yaşadığım dönem. Son dönemde artık yükselişe geçip gerçekten zevk aldığım bir dönem diye isimlendiriyorum. Ben aslında mantıklı buluyorum beşinci sınıfta başlamayı. Hatta bazen kendi TUS sürecimi düşününce hatta daha erken de başlasaymışım nasıl olurmuş dediğimde çok oldu. Ya şöyle, TUS konseptin kendine ait çok farklı bir sistemi var ve buna daha erkenden adapte olduğun zaman o süreci zaten aşıyorsun ve tamamen üstüne koya koya gidiyorsun. Ee, o yüzden ben beşinci sınıfın sonu değil, hatta başını daha mantıklı buluyorum şu an. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Şöyle, yani ilk puan istediğimden çok daha yüksek gelince insan bir heyecanlanıyor diyor. Hemen üstüne daha fazla katmalıyım, heyecanlı yaşadım. Ama tabii Burak Hoca'nın zoruyla bir hafta tatil yaptım. Hani pişman da değilim yaptığımdan. Tatil yapmayı <laughs> seven bir insanım ama zorla tatil yaptım.
Zorla mı tatil yaptın peki?
<laughs> Çünkü ben çok mesaj atıyordum hemen başlayalım, hemen başlayalım diye. O da işte TUS sürecinin getirdiği artık o bir iki aylık çalışmanın meyvesini alınca dedim güzel şeyler gelecek yani. Onun heyecanı vardı. İlk bir iki ay çok güzel geçti benim için. TUS'u artık hani ilk, ilk TUS'umu atlattıktan sonra güzel motivasyonla ilerliyordum ama tabii Türkiye'deki şartlar, doktorların bu şiddet olayları bir dönem çok arttı. Herkes gibi biz de etkileniyorduk. Bir yandan çok fazla zaman veriyorsun, bir yandan tüm günlerin kütüphanede geçiyor ama seni bekleyen hayatın böyle bir süreç olduğunu görmek insanları, yani tüm arkadaşlarım da diyebilirim, motivasyon olarak çok düşürüyordu. Açıkçası ben bu sürenin yarısını bireysel, yarısını ekiple yürüttüm. Ama yani ekip olması inanılmaz bir şey çünkü yani, yani hep, hepimiz insanız. Sonuçta bir anda böyle kötü bir şey yaşıyorsun, düşüyorsun, bir anda iyi bir şey yaşıyorsun, yükseliyorsun. Hani hepsi senin TUS sürecinin içerisinde ve etkiliyor bir şekilde. Ben çok fazla e, TUS konsepti zaten öneriyorum. Yani hani mutlaka bir ay bile olsa zaten denemelerini tavsiye ediyorum. Ama e, kitaplara çok bağlı kalmanın çok yanlış bir şey olduğunu fark ettim. Yani TUS konsepte geldiğimde aslında TUS'un çok pratik bir sınav olduğunu ve o kilit noktayı açtıktan sonra çok da böyle yılları vermenin hani gerekmediği bir sınav olduğunu düşünüyorum. Bence insan hayatında altı ay çok uzun bir süre. Eğer bir an önce TUS'tan kurtulmak istiyorlarsa o yüzden TUS konsept diyorum.